O baş tarafı, tekrar baştan oku. Baş tarafı çok mühim. Şeyin yapı şeklini, yani bu Aczmendi tarikatının Risale-i Nur yolunun yapılış tarzını anlatıyor. Tekrar oku baştan.
Şu acz, fakr, şefkat, tefekkür tarikindeki dört hatvenin izahatı, hakikatin ilmine, şeriatın hakikatına, Kur'an'ın hikmetine dair olan yirmi altı adet sözlerde geçmiştir. Yalnız şurada bir iki noktaya kısa bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, evet şu tarik daha kısadır. Çünkü dört hatvedir. Acz elini nefsten çekse doğrudan doğruya Kadir-i Zülcelal'e verir. Halbuki en keskin tarik olan aşk nefsinden elini çeker fakat maşuk-u mecaziye yapışır. Onun zevalini bulduktan sonra mahbub-u hakikiye gider.
Bu şeylerde, maneviyat yollarında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den başlayarak bir şey söylenmişse sonuna kadar o şey sabit kalır. Mesela Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizden vazife isteyenlere biz vazife vermeyiz emrediyor. Bu daimi geçerlidir ve halen de geçerlidir. Maneviyatta bir şey olmak isteyene kesinlikle, katiyetle o bir şey verilmez. Kesinlikle. İsteyene verilmiyor. Vazife isteyene vazife verilmez. Onun için bu şeylere şaşıyorum yani, böyle işte şu olacağım, bu olacağım, öbür olacağım. Ya bir e, dünya makamında bile bir kariyer aranırken ona onu tayin edecek adam gece yarısı hiç kimsenin haber olmadan bir evrak çıkarıp imzalayıp onu tayin ederken kimsenin haberi yok. Yani Cenab-ı Hak bütün bu işleri e, hadisata tabi olarak mı yapıyor yani?
Ya çok iyi bir adam çıktı ya. Boşluk vardı, bunu Mehdi edek. Öyle midir? Yahut bunu bilmem kim edek, İsa edek. Öyle midir? Öyle olur mu? Alem Adem Aleyhisselam'la beraber yaratıldığı dakika kim ne olacak, nereye gelecek, nasıl olacak hepsi yazılı. Sen seni neye zorluyorsun yani? Nereye varmak istiyorsun? Şimdi buradan şuraya gelmek istiyorum. Acz elini nefisten çekse doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a verir. Nasıl oluyor bu? Nefs kendini terk ediyor. Aczi kucağına alıyor. Hadi beni götür diyor. Aciz ne yapıyor? Diyor ki vallahi bende bir şey yok. Hemen benim önümdeki Hazreti Bediüzzaman var. Ya Sultan Feyzi Hazretleri var. Hele ona gidelim. Ona gidiyor. E diyor ki siz okumadınız mı? Bizim mesleğimizde mürşitlik yoktur. Ben neyim ki, ben neyin nesiyim ki ben size e, merci olayım. Said Üstadıma gidin diyor. Üstada geliyorlar. Üstad diyor ki bu kanunu Allah bana ilham etti. Ben yazdım. Bizim mesleğimizde merciiyet yoktur, mürşitlik yoktur. Olsa olsa benden evvel Gavs-ı Geylani geliyor, ona gidin. Ona gidiliyor. Diyor ki bu meşrepte, bu ahir zaman meşrebinde ben bunlara üstadım ama bu meşrebin kanunu merciyet kabul etmiyor. Zeynel Abidin'e, o da İmam Hüseyin'e, İmam Hasan'a, İmam Ali'ye, Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam'a. Bu yolda merci yok. Doğrudan doğruya aciz, nefis, nefsi kucağına aldı mı engelsiz düpdüz Allah'a varıyor. Engel yok. Hepsi cam. Ayna yok. Hepsi cam. Arkasını gösteriyor. Sen oraya git, sen oraya git, oraya git. Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam ondan Allah'a varıyor. Tarz bu. Yani Üstad Hazretleri dairemizde mürşitlik yoktur dediği zaman bu daire için kanundur. Onu arz etmek istiyorum. Kıyamete, kıyamete kadar bu meslek böyle gider.
Ağzından bir kere çıktı mı o iş öyledir. İşte biliyorsunuz meşhur hadis-i şerif geldi bana bir vazife ver dedi. Efendimiz Aleyhisselam bizden vazife isteyenlere biz vazife vermeyiz emretti. Kıyamete kadar bu böyle gider. Zahir, Fahri Cihan'ın vekili olan bir zat gelirse zahirde bunu yapar. Zahir olmadığı zaman da batında yapılır. İsteyene verilmez. Nasip olana verilir. Ama tasavvuf mesleğinde aşk keskin, en keskin yol aşk yolu olduğu halde aşk nefsi kucağına alıyor. Nefis diyor ki hadi beni götür. Ben kendimden vazgeçtim, hadi terk ettim. Hadi götür beni. Hemen ilk kapıda şeyhine gidiyor. Şeyh diyor ki durun, tamam. Tam yerine geldiniz. Tam yerine geldiniz. Burada sizin irşadınız yapılacaktır. Meslek öyle. Onun kabahati yok. Meslek öyle kurulmuş. Şeyh benim diyor, sizi terbiye edeceğim. Ancak o şeyhin zevalini bulduktan sonra Cenab-ı Hakk'a vasıl olur. Ama aciz yolu, aczmendi yolu daha ilk kademede doğrudan doğruya Cenab-ı Hak'la muhatap hale gelir. Cenab-ı Hakk'a doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a müteveccih olur. Dediğim gibi cam misalidir. Engel yok, ayna yok. Onun için Risale-i Nur mesleğinde cezbe sülükten evveldir. Yani sülük dediğim hareket ilmiye. Risale-i Nur'un ilmi. Risale-i Nur'un ilmi. Risale-i Nur'un ilminden evvel cezbe olur. Cezbe yoksa Allah'a yalvarsın ki cezbe ola. Yoksa zorlamayla bir yere varılmaz. Okumayla, bilmem neyle. Risale-i Nur yolu cezbe yoludur. Hakikat-i cazibedarın cezbi lazımdır. Ve Risale-i Nur onunla gider. Risale-i Nur yolu budur. Şimdi cezbe evveldir. Hakiki nur talebelerine, nasipli olanlara cezbe verilir. O cezbe sırasında kendisini tamamen Risale-i Nur'un ilmine ve üstada vermesi lazım.
Eğer bunu yapmaz da o cezbeyi boşu boşuna sağda solda oraya koşarak, buraya giderek, buraya gelerek harcarsa büyük hasarete düşer. O cezbe daimi değil çünkü. Muhakkat bir zaman gelir sana o. Niye cezbe? Çünkü doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a muhatap hale geliyor. Yol böyle. Yol böyle kurulmuş. Kıyamete kadar da böyle gider. Onun için Hulusi Bey'e dediler efendim, emri hak vaki olursa sizden sonra bu dersleri kim götürsün? Dedi ben bir şey miyim ki? Ben bir şey mi yapıyorum ki benden sonra yerime adam tayin edeyim de o da o şeyi götürsün? Ben aciz beçare bir adam gelmişim burada. Dersimi dinliyorum. Ben kimseye ders vermek için buraya gelmiş değilim. Ders okunuyor, ders dinliyorum. Yol böyle. Yol böyle. Yol böyle kurulmuş ve bu böyle gider. Demek ki bu acz, fakr, şefkat, tefekkür tariki bir aşk mesleğinin belki on sene, belki yirmi sene, belki kırk sene ama adamına göre belki kırk dakika, Rabbani gibi yüksek insanlar vasıl olacakları yere aciz yoluyla bir kademede vasıl oluyor. Yani doğrudan doğruya Cenab-ı Hakk'a muhatap hale geliyor. Onun için cezbe başlıyor onda. Cezbe. Her ilim, her ilim bir tedrisat ister yani. Her ilimin bir tedrisatı vardır yani. Bir çalışması vardır, gayreti vardır, şunu vardır, bunu vardır. Risale-i Nur öyle değildir. Risale-i Nur öyle değildir. Risale-i Nur cezbedir. Farkında olmaz. Farkında olmaz. Ne iyi okumak için çalışır. Ne iyi anlamak için çalışır. Ne iyi hitap etmek için çalışır. Bunların hiçbirisi aklında, fikrinde, kalbinde bir yerde yoktur. Cezbe ile girmiştir işin içerisine. Bunların hepsi kendiliğinden getirir, vücuduna oturur onu. Hepsi gelir, vücuduna oturur.
Allah rahmet etsin, Antepli şey vardı. Nazım Gökçek. Ortaokulda Risale-i Nur'u okumak nasip oluyor. Cezbe zaten. Risale-i Nur'u öyle, öyle, Allah öyle nasip ediyor yani. Nur talebesi olacak ya. Cezbe. <laughs> Hayran olurdun Risale okumasına. Hayran olurdun. Kestiği zaman niye kestin? İçinden derdin niye kestin? Çünkü maksadı Risale okumak değil onun. O başka bir şey. O başka bir şey. Cezbe hasıl oluyor. Benim bu söylediğim işin hakikati. Benim söylediklerim işin hakikati. Ama canım hiç mi emen yeri yok, çalışmanın yeri yok, ta talimin, terbiyenin yeri yok. Olmaz olur mu? Olur da nodulla olur. Yani öküzün sırtına iğneyi dürte dürte yaparsın onu. Nodullamayla olur o. Kendi kendine gitmez. Risale-i Nur okumaya başladı mı? Ezan okunur. Allah Allah. Hemen kalkar namaz kılarsın. Bir, bir daha Allah Allah bir ezan daha. Beş ezan arka arkaya okunur da beş dakika gibi gelmez sana. Risale-i Nur'un tarzı bu. Cezbe. Cezbe. Allah bizi mahrumlardan etmeye. Allah bizi işin hakikatiyle tahakkuk edenlerden ede. E şimdi diyecek ki sen işi yokuşa sürdün, elimizde olmuyor bir şey. Yani cezbe insan elinde mi? Yok, Allah veriyor. Sen bizi yokuşa sürdün diyorsun ki, resmen diyorsun ki, kardeşim emekli olun, hadi buradan çekin gidin diyorsun. Ben öyle demiyorum. Men talebe vecedde vecede. Talep noksanlığı var. Talep noksanlığı var. Talep noksanlığı var. Allah kulunun iyi olmasını istiyor. Onda talebe bağlamış. Men talebe vecedde vecede. Kim neyi talep ederse Allah onu verir ona.
Talep çok mühim bir şeydir. Talep çok mühim bir şeydir. Allah bizi bu işin delilerinden ede. Bu işin meczuplarından ede. Ha. Bu işin delilerinden ede. Yoksa zorlamayla gidilecek bir yer yok. Hüseyin Özmen bir laf etti, Allah rahmet etsin. Gazeteler ha ha ha, bu insanları namazdan şey yapıyor, namazı beğenmiyor bilmem ne. Yok, beğenmemek değil. Ne dedi? Dedi yahu aşk olmasa insan nasıl namaz kılar ya? Yani dedi ben bu aşksız namaz kılanlara taaccüp ediyorum. Öyle dedi değil mi? Hadi basın üzmez namaz kılanları şey yapmıyor. Beğenmiyor bilmem ne, öyle değil, öyle demedi. Doğru söylüyor. Aşksız ne olur ya? Aşksız ne olur? Aşksız kuru çubuk. Kuru çubuk. Allah bizi yaş çubuk eder. Elde değil bu, elde değil. Elde değil. Allah vermek diledi mi, dilemeyi de veriyor. Rabbimiz vermek dilediği zaman dilemeyi de veriyor. E, Risale-i Nur böyle mi anlatılır? Risale-i Nur böyle anlatılmaz. Nasıl anlatılır? Risale-i Nur talebesi ehli cennettir. Risale-i Nur'u okuduğumu işi tamamdır. Onun için Risale-i Nur cebimizden eksik etmeyelim. Cenneti kazanalım. Böyle demem lazım. Alışılmış olan bu. Ama ben alışılmışı söylemiyorum. Hakikatini söylüyorum. O da zor geliyor. Allah rahmet etsin, Hacı Hanım köyde ders yapıyor, kendisi anlattı. Bu sıra epeyce bahis mevzu oluyor, rahmet istiyor herhalde. Sabah da bir haber aldık. En yakın arkadaşı Allah'ın rahmetine kavuşmuş. Çok güzel bir alemleri vardı, güzel ders şeyleri, halkaları vardı. Dedi, bizim derslere devam eden biri vardı dedi. Ciddi gelip gidiyor. Bir ara ayağı kesildi. Bir hafta on gün sonra tekrar geldi derse ve derse oturmadı dedi.
Dedi kapıda dikildi, dedi ki sen çarşafı mecbur ediyorsun, peçeyi mecbur ediyorsun, teheccüdü mecbur ediyorsun, evvabin mecbur ediyorsun, bilmem kuşluğu mecbur ediyorsun, cevşeni oku diyorsun. Bize cennet mennet, cennet mennet de vaat etmiyorsun. E ben şuradaki derse gittim. Ne çarşaf diyorlar, ne peçe diyor, <laughs> ne evrat diyorlar, ne ezkar diyorlar. Yüzde yüz cennetliksin diyorlar. Ben niye burada seni dinleyeyim dedi diyor. Çekti gitti. <laughs> Doğru değil mi? Ya. Buyur. <laughs> Buyur oku biraz.